Polisi. Onun arkasına. Geri gel.
Herkes firar edecek ya birbirinden. Seven sevdiğinden. Bizim en sadık dostumuz onlar olacak.
Gel gel. Anne gel sen. Gel gel şeyin gel.
Geldiğimizden beri, bu ilçeye atandığımızdan beri ilçenin sosyal, kültürel faaliyetlerinde bir artış olsun istedik. Her türlü faaliyeti ilçemize getirmeye çalışıyoruz. Bunlardan bir tanesi de Vosvos Festivali. Bildiğiniz üzere Vosvos dünyada ve özellikle ülkemizde çok fazla sevdalısı olan bir araç. Bunun ülkemizde çeşitli vilayetlerde dernekleri var. Bu dernekler çeşitli zamanlarda bir araya gelip Kadışehri'nde olduğu gibi çeşitli ilçelerde ve illerde bir araya geliyorlar ve bir etkinlik gerçekleştiriyorlar. Biz bugün sadece Vosvos Şenliği yapmadık. Vosvos'la beraber çeşitli etkinliklerle bezenmiş büyük bir festival yaptık aslında. Vosvos da şenliğimizin çok önemli bir parçasıydı. Yaşlılarımız, çocuklarımız Vosvos'a bindiler. Vosvos turu attılar. İnşallah yarın da etkinliğimiz devam edecek. Yani buradaki temel amaç ilçemizde sosyal, kültürel anlamda bir hareketlilik olsun. İnsanlar farklı etkinliklerden nasibini alsınlar düşüncesi.
Ne kadar araç geldi?
Çorum, Kırıkkale, Ankara, Samsun, Tokat vilayetlerinden yaklaşık 35 aracımız var şu anda.
Yozgat'ta yapılan ilk defa bir etkinlikti. Gayet güzel oldu. Devamını da bekliyoruz. Yetkili yerlerde yardımcı olurlarsa biz her zaman için gelmeye hazırız. Peki bu tarafından şöyle düşünülüyor. Çok arıza açan araba. İşte motor çapı, silindirleri çok küçük olan gitmeyen araba yolda diye düşünülüyor ama tam aksine bir Tofaş'a göre düşündüğümüz zaman sonuçta bir Avrupa araba ve her türlü ilerisinde Volkswagen. Ve hani Volkswagen neden Volkswagen? Bakımı pahalı. Şimdi şu andaki 2013-2014 model araçların en az parçası kadar parça fiyatlarımız var bizim. Çünkü tedarik edemiyoruz. Yurt dışından geldiğinden dolayı yüksek ücretler alıyoruz mecburen. Ya külfetli bir araç ama yine de tutkunu olduğumuzdan dolayı bırakamıyoruz.
Güzel bir organizasyon olmuş. Yani böyle organizasyonların diğer ilçelerde, illerde de görmek isteriz yani. Yozgat da bunu ilk defa yapıyor. Biz de yardımcı olduk. Hani kalktık geldik buralara. Ankara'dan geliyorum ben. Güzel bir etkinlik yani. Hoş.
Peki yaşlıları gezdirdiniz. Yaşlılardan nasıl tepkiler aldınız?
Yaşlılardan genelde şöyle tepkiler alıyoruz. Hani ya benim zamanımda bunlar sıfır üretiliyordu falan. Ondan sonra hani ben bunlara işte çocukluğumun arabası falan. Onlar da bir içleri bir eskilere gidiyor onlar da bu arabaları gördükçe.